Hamide Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Kenan Bey, çok mutluyum, çok heyecanlıyım, çok huzurluyum. Teşekkür ediyorum.
Harika.
Her şeyden önce Türkçe konuşmayı seviyorum. Evet, hep bir özlem duyduk biliyor musunuz? Yazdık, çizdik, gönderdik. Üç gün sonra beni aradınız. Çok şaşırdım ama biliyordum biliyor musunuz? Beni arayacaktınız. Ya para değil her şeyi biliyor musunuz? Burada olmak, sizin karşınızda, Türkiye'nin karşısında. Yani iki kızımla beni bıraktı. Onun bırakması bizi çok mutlu etti biliyor musunuz? Çok farklı bir milletiz biz biliyor musunuz? Milliyetçiyiz, gururluyuz.
Hamide Hanım kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum da inşallah unutmam biliyor musunuz? Heyecan var.
Unuttuğunuz yerde ben hatırlatırım efendim.
Siz bana yardımcı olun.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Emin değilim ama ben D şıkkı demek istiyorum. Son kararım. Seni seviyor canım. Son kararım. Bilmiyorum ne oldu Kenan Bey. Bilmiyorum. Oldu mu? Olsun. Ben bitmesini bekledim. Acaba bitecek mi şarkı tekrar diye. Biliyordum cevabı. Aa, Nilüfer, son kararım Kenan Bey. Ya Kenan Bey inanın biliyorum. Şu an toparlayamıyorum. Dikkatim gidiyor sanki. Ben seyirci, seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum burada. Köroğlu dağları, Köroğlu dağları. Her tarafı biliyorum ama... Evet, dördünü de biliyorum. Kör Dağ dağları nerede olabilir? Kartalkaya alanı. Hmm.
Hamide Hanım tebrik ediyorum.
Şu an ben de kendimi tebrik ediyorum biliyor musunuz? Bursalıyım diyorum ama senede bir defa geliyorum. Yani tatil amaçlı geliyorum. Bursa'yı da bilmiyorum aslında.
Palandöken'in nerede olduğunu biliyor musunuz?
Erzurum'da.
Bravo efendim.
Evet.
Erciyes.
Ay onu da biliyorum tabii ki Kenan Bey.
Bilirsiniz.
Tabii ki biliyorum Erciyes'i.
Şu an bir anda sorduğum için belki aklınıza gelmedi.
Evet, çok.
Kay- Kayseri'de.
Evet. Gelinimiz var Kayserili.
Öyle mi?
Tabii ki biliyorum. Bunu Sakarya'da yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ya İngilizler çok farklı bir millettir biliyor musunuz? Onlar centilmendir. Erkekleri. Ya onlar centilmen, onlar oturmasını, kalkmasını, konuşmalarını, onlar her şeyi farklı bilirler. Ya şu elli üç de fena durmuyor buradan bana biliyor musunuz Kenan Bey? Ya elli üç yaşında bazı erkekler bilmiyorum. Düşünceleri, hisleri, duyguları.
kırk üç bilmiyorum, kırk üç olmuyor bir türlü. kırk üçü hiçbir yere koyamıyorum. Ben ya, ya biliyor musunuz Kenan Bey, ben insanların e, örf ve adetlerini, ırklarını, bu benim hobilerim biliyor musunuz? Çok şaşırdım biliyor musun?
Ben de şaşırdım açıkçası.
Şaşırdım, üzüldüm ve utandım. Ya Avrupalıları çok iyi tanıyorum biliyor musunuz? elli yılımı verdim.
Siz içinde yaşadınız efendim. Biz bilgi olarak biliyoruz, siz birebir tecrübe ettiniz.
Ben halen de
Bizden çok daha iyi biliyorsunuz.
onların ruhlarını, hislerini, duygularını on dakika konuşayım, onların künyesini size söyleyebilirim. Burada bir Almanya yazsaydı benim için cevap biraz daha kolay olacaktı biliyor musunuz?
Almanya mı derdiniz?
Evet, evet. Yani bir garsonun size sevri, servis yapışı bile İsviçre'de farklı. Ya İsviçre'nin eğitimi falan da çok farklı biliyor musunuz?
Hmm. Devam etseydiniz ne derdiniz Hamide Hanım?
E, ne derdim biliyor musunuz? Bu Danimarka'yı hiç sevmedim Kenan Bey, bilmiyorum. Allah tarafından mı, his mi, duygu mu? Danimarka bana hep farklı şeyler ifade etti. Ya Kenan Bey, gerçekten arkada arkadaşlar var, onlar bekliyorlar, yarışacaklar. İnanın buraya gelmemin sebebini bilmiyorum biliyor musunuz?
Bilmiyorum efendim.
Buradaki parayla ne yapacağım biliyor musunuz Sakarya'da?
Bilmiyorum efendim.
E, tabii ben evet İsviçre'ye gittim gördüm biliyorum. İsviçre'de öyle bilmiyorum, bu sorunun cevabını siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum. Ya erkekleri de hiç tanımıyorum biliyor musunuz?
Veya yaşam tecrübesinden. Tanımaz mısınız?
<laughs> Yok hayır. Çünkü kızlar yok hiç yani olmuyor. Ama erkek... Siz kırk üç yaşında mısınız? Siz kırkların ortasında mısınız? Şu kırk üç yaş beni mutlu etti sanki biliyor musunuz? Bir erkek yirmi üç yaşında taşlar. Erkekler düşünceleri, hisleri, duyguları başka yerlere gidebiliyor.
İşte o duyguların içerisinde romantizm yok mudur sizce?
Ben başka türlü demek istiyorum aslında. Lütfen gülün.
Ne demek istiyorsunuz efendim?
Beni anladıysanız lütfen gülün.
<laughs>
<laughs> Güzeldi bu. Ay ne diyorsunuz?
Evet.
Çok güzel şeyler söylediniz. O zaman arayalım Kenan Bey.
Tabii ki efendim. Yarış.
Evet, arayalım.
<laughs>
Teşekkür ederim, arayalım. Fatoş, Fatoş balığı arayalım.
Tabii efendim. Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Çok memnun oldum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Saygılar.